Her yere akmış.
Oho.
He?
Şimdi bu cilt de akmış.
Çocuk zaten öyle bir çalışıyordu ki yani sağ olsun. Sepeti vura vura her yere.
Biraz kötü bir teslimat olmuş.
Bir de eksik var mı? Oho. Şuraya bakar mısın?
Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ekim ayı aylık market alışverişi videosunu tam açıyorum. Bugün 1 Ekim Pazar arkadaşlar. Saat tam olarak 9'u 10 geçiyor. Oldukça kötü bir market teslimatı aldım. Bu ay Migros Online'ı seçtim. Biliyorsunuz her ay değişik bir alışveriş seçiyoruz, tercih ediyoruz. Bazen yerinde, bazen 3-5 market, bazen online, bazen getir. Bu ayda Migros Online'ı denedik. Her ay ekonomik alışveriş yapan bir aile olarak bu ay bir tık limitlerimizi zorladık. 2.800 civarı kapattık. Yine et, kıyma, tavuk, balık bunların hiçbirisi <laughs> yok. Sebze yok. Biten bazı hijyenik ürünler ve temizlik ürünleri olacak. Zaten şimdi onları da tek tek göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu taraftan başlıyorum, bu taraftan başlıyorum. Çünkü önce 1,5 kiloluk ah eski günler, şunları şöyle şu boylarda falan alırdım. Gördüğünüz gibi 1,5 kiloluk iki tane ambalajım var. İlk önce onlardan başlayacağım. Hemen üstünde bir adet Domestos'un, çocuklar lütfen ama hemen üstünde Domestos'un bloku var arkadaşlar. Klozet bloğu. Bir tane Fairy aldım. Bitmek üzereydi. Yedeklemiş oldum. Şöyle kenara çekiyorum. Mark'ın ikili setini aldım. Tuvalet ve mutfak. Şu kampanyadaydı. Normalde 100-130 lira sadece şampuandı. Kremi ile birlikte 89 TL'lik bir set yapmış Migros. Teşekkürler. <laughs> Hemen itinayla hiç affetmedim, aldım. Zaten klasik kadınların başının derdi Orkid 3-4 ayda bir alıyoruz maalesef. Bir tane şöyle Cif krem sprey vardı ama berbat teslimattan bir tanesi buydu arkadaşlar. Bunun yarısı dökülmüştü poşete. Sağ olsunlar. <laughs> Bir de şu palmolivlerden bir tanesi galiba bu. Evet, şuraya kadar falan poşetin içindeydi. Getiren arkadaşın emeğine sağlık ama maalesef ürünlerimin çoğu palmolivli şu anda <laughs> temizlenecekler. Bakın görüyorsunuz değil mi?
Şimdi her ay hep Domestos alırdım. Bu ay Domestos tercih etmedim. Çünkü Domestos olmuş 40 TL. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir fiyat? O yüzden 18.90'a 3 tane Migros'un çamaşır suyunu aldım. Kendime de inanamıyorum şu anda. Bu Akan Palmolive'in diğeri <laughs> zaten bunlar da indirimdeydi. Ama şu an tam indirimde oldu. Şuraya kadar da kendisi indi. Evet, Yumoş'un en sevdiğim ambalajlarından alamadım bu ay. Dediğim gibi ekonomik olmak zorundayız. Bu durumdan mutlu olmasam da maalesef böyle olmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi yukarıdan devam etmeden şunları da göstereyim size. Bakın. Şu Eko'nun 32'li tuvalet kağıdı. Şu da Vivo marka havlu peçete. Maalesef fiyatlara uygun alışveriş yapmak zorundayım. Gıda bölümünde çok bir şey yok. Zaten artık evde akşam yemeği yapmıyorum. O yüzden de sebzeler, tavuklar, etler, kıymalar bunlar olmayacak. Bu bizim radikal olarak aldığımız bir karar. Marketleri zengin etmemeye karar verdik. Neyle besleniyoruz? Tabii ki <laughs> oksijenle beslenmiyoruz. Yani şunların hepsi duş jeli olmuş arkadaşlar ya, içime oturdu. Daha ziyade kahvaltı ediyoruz. Bazı akşamlar benim annemde, bazı akşamlarda kayınvalidemde yemek yiyoruz. Kalan akşamları da gerçekten akşam kahvaltısı ve tostla ya da çorbayla geçiştiriyoruz. Hakikaten radikal bir karar aldık. Market fiyatları normalleşmeden biz evimizde eskisi gibi deli gibi yemek yapmayacağız. Hakikaten geçinmek maalesef bu <laughs> ülkede çok zor. Şimdi Taner'in peyniri, benim peynirim, beselim, sırmam, sütlerim, Türk kahvelerim, yoğurdum, şu süzme peynirim, şurada şu kadarcık bir C vitamini deposu, hemen beraberinde de bu. Evet, kahvaltıdan kısmıyoruz. Eski kaşarım, Migros. Taze kaşarım, Migros. Dadadadam, bu da Namet dana sucuğum. <laughs> Bu da indirimdeydi, iyi fiyattaydı arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Evet, bir cornflakes, bir de Lifalif'in arkadaşlar yüksek lif içeren yulaf ezmesi. Sütlerin ve bunların anlamı da şu oluyor ki hızlı kahvaltılar için tercihlerimiz bu olacak. Biz çünkü sevgili Tankuş'la birlikte tabii ki kickboksa başladık. Instagram'dan takip eden bütün takipçilerim önden biliyordur. Evet arkadaşlar, İHE'nin tost ekmeği klasik Ve mandalina, biraz biber, biraz da salatalık. İşte Ekim ayının o büyük, o dev, birazcık kinaye yapıyorum, o off alışverişi bu arkadaşlar. Toplam 2865 TL. Rekor bir fiyat değil mi? Yani şöyle baktığım zaman içler acısı bir tablo Türkiye'nin son durumu. Her ay aylık alışverişte yapmış olduğum alışverişin sonrasında içime hakikaten bir hüzün oturuyor. Şu fiyatları görmek benim maalesef kahrediyor arkadaşlar. Yani söylenecek çok şey var ama söyleyemiyorsun. Bence üreticinin de bir günahı yok. Bence satıcının da bir günahı yok. O aradaki alan ve satan tarafın ben güzel para kazandığını düşünmüyor değilim. Şimdi biz çocuklu bir aile değiliz. Haliyle okula giden çocuğumuz yok. O yüzden de beslenme çantası hazırlamıyoruz. Her akşam 2 çeşit, 3 çeşit çocuğumuz sağlıklı olsun diye yemek yapmıyoruz. Böyle baktığım zaman biz çok karlıyız. Peki ya bunu yapan aileler, burada su yok, burada çay yok. Yani tabii ki sağlığa zararlı ama burada sigara yok, burada alkol yok. Yani sonuçta insanların bir keyfi var. Değil mi? <laughs> İnsanların bir keyfi var. Mesela Boncuğun da bir keyfi var. Video katletmek gibi bir keyfi var. Oğlum bana izin verecek misin bir tane? Hı? Bana izin verecek mi yavrum? Hı? Bu suratını yediğimini. Hadi. Dolayısıyla bir patlıcan, bir taze fasulye, bir karnabahar, bir enginar, bir tavuk sote, bir et sote, bir biber dolması dediğiniz zaman aylık market alışverişinizin 12 bin liraların, 13 bin liraların altına düşmesine zaten imkan yok. Yani öyle bir hayat pahalılığı dönemindeyiz ki eskiden şu rakamlara bir bant açardım. Rekor alışveriş, dev alışveriş, olay <laughs> alışveriş. Yani şurada baktığınızda şimdi deterjanlar tezgah altına girecek. Şurada 2 tane 3 tane peynir ve yoğurdun dışında ne var Allah'ınızı severseniz. Yani burada 3000 liraya yakın bir alışveriş var. Hakikaten içler acısı diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Evet, biraz videolara da ara verdim. Yani 2 hafta kadar ara verdim. Hepinizden özür diliyorum. Dediğim gibi hem kickboksa başladık hem Eylül'le birlikte yoğun bir tempo başladı. Videolarımızdan biliyorsunuzdur. Bir araba sattık, bir araba aldık. Bir motor sattık, bir motor aldık. Özel derslerle birlikte tabii ki birazcık zaman yönetimiyle ilgili azıcık problem yaşadık. Ama en önemlisi Bızdığın yaşadığı problemdi. Kızımın hem böbreği, hem kalbi, hem karaciğeri sürpriz bir rahatsızlıkla, inanılmaz yükselen değerlerle ciddi anlamda bizi üzecek bir kıvama geldi.
Çok şükür şu anda tabii ki her şey kontrol altında ve yolunda ama bu bir haftalık 10 günlük süreçte maalesef size video çekemedim. Ama şimdi artık her şey yolunda. Bugün de 1 Ekim Pazar ve artık inşallah her hafta gününde ve saatinde videolarımız yayında olacak. O halde ben bunları yerleştiriyor olayım. Sizinle vedalaşayım. Bir sonraki aylık market alışverişinde veya bir sonraki normal vloglarımızda görüşünceye değin her şey gönlünüzce olsun. Evinizin bereketi her daim bol olsun. Hoşçakalın.